Yardım edeceğin adamla minnettarlık duygusu gör. O yoksa bu adam kapıdan çıktığı anda sana muhalefet hissiyle doludur. Bir karakter bozukluğu. Dün buraya birisi geldi. Altı ay, bir seneden beri gelmiyor. Ben hiç kimseye niye geldin demedim hayatta. Buna on defa dedim ki buraya gelme, seni istemiyorum. Çünkü sen karakterden iptal oldun. Ben kaçaktım. Burada bir iş yaptı, düşman yapmaz. Düşman yapmaz. Sen buraya gelemiyorum diye bunu yaptın. Gelemiyorum diye. yüz elli kişilik tabak, çatal otların içine döktü. Orada bir yere şey makine kuracak diye. Salyangoz yuvasıydı tabaklar. Zaten kapıcı çoğunu çaldı. Sen bunu niye yaptın? Ben buraya gelemiyorum diye yaptın. Sana benim yüzümle arkam bir değil. Sen kaybettin. Gelme. Dün gene geldi. Çıkacağım. Çıkınca çantanı taşı. Ben öyle herkese çanta taşıtmam. Dikkat edin. Herkesin iyiliği kabul edilmez. İyilik kabul ettiğin adamın faziletten ve karakterden notu tam olsun. O iyiliği başına çalar günü gelir. İkram ikram değildir. Asıl ikram ikramı kabuldür. Layık olmayanın ikramını kabul, en pahalı bedel ödediğin bir ikram olur. Sana bedel ödettirir. Adam beni Almanya'da evine zorla getirdi. Misafir etti. Münih'e gelmişim. Yok illa bizde kalacağız. Sonra basit bir hadise oldu. Türkiye'de bana dedi ki ben karımla yattığım yatağı sana verdim, yatırdım. Dedim ki yemek de yedirdin, onu da söyle. Ama başkaları da biliyor ki sen beni zorla evine getirdin. Hemşerisin diye seni milletin içinde kırmadım geldim. Benim gideceğim yüz tane yer vardı. Ama şimdi böyle diyorsun. Karımla yattığım yatağı. Bu adam karaktersizdir. Bunun ikramı kabul edilmez. Karakter zaafı olan bir adam dünyayı bağışlasa git işine de. Muhakkak onun bedelini sana ödettirir.